Ee, şu anda T sensörünün bağlantı şeklini size göstereceğim. Ee, bağlantı kolumuzu açıyoruz, e, ayar vidalarını. Kendi boyumuza göre tekrardan ayarını yapıyoruz. Sonra T sensörümüzü vida kısımlarını birbirine denk gelecek şekilde yerleştirip vidamızı takıyoruz. Topuzunu da takıp sonra cihazımızı kol üzerindeki yerine yerleştiriyoruz. Devamında ise yine de bağlantı kablomuzun çentik kısımlarını sensörün ve cihazın portuna denk getirerek cihazımıza bağlıyoruz. Ve cihazımız bu şekilde T sensörüyle taramak için e, hazır hale gelmiş oluyor. E, şu anda dikey sensörümüzle yaptığımız taramayı e, kaydedip bir isim vererek e, işte bir şeyler bunları kaydediyoruz ve yeni tarama için yeni bir dosya açıyoruz. Dosyada e, değişen bir şey yok. Aynı kurallar geçerlidir ve herhangi bir yeni değişikliğe gerek kalmayacak. Şu anda taramaya hazır cihazımız. Cihazımızı tarama kuralları dikey sensörü ile yatay sensörümüz hemen hemen aynıdır. Değişen bir şey yok. Sadece paralel git gellerinizde adımlarınızı dikey sensöre göre biraz daha büyük götürmeniz gerekecek. Bunun sensörlerin arasındaki mesafeyi e, kapsayacak şekilde daha büyük götürün. Yine de manuel tarama ground balance'ımızı yapıyoruz. Ground balance'ımızı yaptıktan sonra yine de ekran üzerinden veya tuşla taramalarımızı her adımda bir kere Şimdi tüm anlattıklarımızın bir e, toplamasını yapalım. Açıyoruz yeni dosya Rover C iki Bluetooth com altı on adım paralel seçiyoruz. Cihazımız taramaya hazır oluyor. Çapraz işaretini görüyoruz. Yerimize yerleşiyoruz. Cihaz üzerinde manuel scan, ground balansı yapıyoruz. Sesin bitmesini bekliyoruz. Ses bittikten sonra ilk tarama, adım, tarama, adım, tarama, adım, tarama. Sağa sola çevirmiyoruz sensörümüzü. Adımlarımızı eşit bir e, miktarda atıyoruz. on adım bitmeden yerimize dönmüyoruz.